Fıtı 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 fıtı.
Hey!
Arkadaşım çıkart. Kulaklığı çıkart.
Çıkart.
Benim korkum yok kimseden.
Hadi hadi çıkart.
Bir yetenek gösterecek misin?
Yo, ben sadece kalabalığı görüp uğramıştım.
Allah Allah. Yapma ya. Kim alıyor bunları buraya?
Bunu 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 alın buradan.
Şu rahatlığa bak ya.
Geçen alın sanki.
Allah Allah.
Kulaklık da gelmiş.
En beğendiğiniz repliği yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bize destek olmak için videoyu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.